Dostlar merhabalar. Bu videoda 11 Aralık Çarşamba günü oynanacak Şampiyonlar Ligi maçlarını değerlendireceğiz. Öncelikle emeğe saygı arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Videoyu beğenelim. Videoya like'ınızı bekliyorum sevgili arkadaşlar. Videoya beğeni ve yorum atmayı unutmayalım sevgili dostlar. Evet, Loca'da full time kazandık hafta sonu. Cuma, cumartesi, pazar görüyorsunuz ekranda zaten. Sevgili dostlar, Loca bizim nedir? Avrupa sitelerinden değerlendirenler için sağlam tercihlerin paylaşıldığı seviyedir arkadaşlar. Burada biz mislileri yüksek tutuyoruz. Daha sağlam tercihlere gidiyoruz sevgili dostlar. Ekranda görüyorsunuz zaten. Ya bunları zaten biz hafta sonu yaklaşık olarak 10.000 misli şeklinde değerlendirdik arkadaşlar. Oranlar dediğim gibi burada fark etmez. Daha sağlam tercihlere gidiyoruz. Ortalama şu an için bu hafta sonu 1.50-1.60 bandında paylaşım yapılmış. 3 günde arka arkaya full kazanç elde ettik arkadaşlar burada. Zaten bu çarşamba günü içinde Loca'ya sevgili dostlar Avrupa sağlam tercihli kuponumuz paylaşıldı arkadaşlar. Katıl butonundan Loca bölümüne üyelik oluşturarak kanalın topluluk veya üyelik sekmesinden görebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bir de VIP bölümü var arkadaşlar. VIP'de günün ideal kombinesi de paylaşıldı. İdeal kuponu. Oraya da arkadaşlar günün ideal kuponları, ideal kombine paylaşımları yapılıyor arkadaşlar VIP tribün bölümüne. Şu an ekranda onları görüyorsunuz. VIP bölümü de Cuma kazandı. Cumartesi tek golden kaybetti. Pazar günü tekrar kazandı arkadaşlar. Görüyorsunuz Brighton maçı, Leicester City Brighton KG var. Sivas Galatasaray maçı KG var. VIP tribün bölümüne bu şekil paylaşımlar yapılıyor. İşte günün ideal kombineleri, ideal kupon şeklinde paylaşımlar VIP'ye yapılıyor arkadaşlar. Loca'dakiler zaten arkadaşlar bütün paylaşımları görebiliyorlar. Yani hem Avrupa sağlam tercihli kuponları görebilirler hem de normal ideal kupon paylaşımlarını görebiliyorlar arkadaşlar. Fakat VIP'dekiler arkadaşlar sadece ideal kupon paylaşımlarını görebilirler. Loca'ya yapılan Avrupa sağlam tercihli kuponlarını göremezler sevgili dostlar. İstediğiniz bölüm varsa katıl butonuna tıklıyorsunuz. Oradan üyeliğinizi oluşturduktan sonra bu paylaşımlarımızı, içeriklerimizi kanalın topluluk veya üyelik sekmesinden görebiliyorsunuz. Evet dostlar, Avrupa sağlam tercihlerimizi görmek isteyenler loca bölümüne üyelik oluşturarak kanalın topluluk veya üyelik sekmesinden görebilirsiniz sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, maçlara geçiyoruz. Maçlara geçmeden önce videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Videoya beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Sizlerin de varsa maç tahminlerinizi yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Herkese şimdiden bol şanslar diliyorum. Videoya beğenilerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Evet, Atletico Madrid de Bratislava karşı karşıya gelecek. Dostlar maçta yani fazla üstünde durmaya gerek yok. Zaten iki takım arasında bir kalite farkı var. Burada Atletico Madrid kendi sahasında kazanır arkadaşlar. Zaten oran moran yok bu maçta. Hiçbir şekilde oran bulamazsınız. Maç sonu 1-2.5 üstü arkadaşlar. Yaparsanız yaklaşık olarak 1.30 bandı oran açmışlar burada arkadaşlar. İdealciler bu şekilde bırakabilirler. Fakat daha da yüksek orana gitmek isteyenler ilk yarı 1.5 gol üstü yaparak veya maç geneli 3.5 üstü tercihlerine giderek oranları 1.70 ile 1.90 arasında çıkartmak isteyenler bu şekilde çıkartabilir sevgili dostlar.
Evet, devam edelim. Lille Sturm Graz karşı karşıya gelecek. Evet, Lille son lig karşılaşmasını zaten kazanmıştı. O maçı da biz değerlendirme altına almıştık arkadaşlar. Avrupa yüksek misli tercihimizde değerlendirme altına almıştık ve kazanç elde etmiştik. Şimdi Lille arkadaşlar tabii ki burada içeride oynayacak. Jonathan David de formda olan bir futbolcu. Gayet iyi oynuyor. Neredeyse her maç golü var. Ben Lille tarafındayım arkadaşlar. Kazanmasını bekliyorum. İsteyenler oranları daha da arttırmak isteyenler maç sonu 1-1.5 üst tercihine gidebilir. Veya gol tercihlerine yönelmek isteyenler ev 1.5 gol üstü yapabilir. Maç sonu 1'e yaklaşık olarak zaten 1.40-1.45 arası değişiyor arkadaşlar sitelerden siteye oranlar. Lille'in atacağı 2 gole de arkadaşlar yaklaşık olarak 1.45 bandında oran açmışlar. Ev 1.5 gol üstü. Fakat Sturm Graz'ın Şampiyonlar Ligi'nde oynamış olduğu arkadaşlar bütün maçlar neredeyse alt sonuçlandı. Çok fazla gollü geçmiyor arkadaşlar. Bu Şampiyonlar Ligi'nde daha çok kendi liginde açık oynayan futbol sergileyen bir takım ama Şampiyonlar Ligi'nde kapanmayı tercih eden bir takım arkadaşlar. Kapanarak oynuyorlar. Bu yüzden yani maç 1-0'da Lille tarafından sonuçlanabilir diye düşünüyorum. Ben dediğim gibi burada Lille'in kazanmasını bekliyorum sevgili dostlar. Geçiyoruz buradan Arsenal'le Monaco karşı karşıya gelecek. Evet, Arsenal'de Premier Lig karşılaşmasında Fulham deplasmanına gitmişlerdi son mücadelesinde. 1-1 beraberlikle sonuçlandı orada. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nde Monaco ile oynayacaklar. Burada arkadaşlar ben Arsenal'den galibiyet bekliyorum. Tabi oran yok, oran düşük. Maç sonu 1 ve 1.5 üst yaptığınız zaman sevgili dostlar, bakın ortalama 1.30'da 1.40 arası oranlar değişiyor sevgili dostlar. Ya da idealciler Arsenal'in atacağı 2 golü değerlendirip bırakabilirler sevgili dostlar. Ben Arsenal'den burada 2 gol bekliyorum. Ev 1.5 gol üstü sevgili dostlar. İddiada 1.32 açmışlar. Ev 1.5 gol üstü, iddiada 1.32 bandı var. Dediğim gibi idealciler bu şekilde bırakabilir. Oranı bir tık arttırmak isteyenler maç sonu 1 ve 1.5 üst yaparak oranları 1.40 bantlarını yükseltebilirler arkadaşlar. Daha da yükseltmek isteyenler 2.5 üst maç sonu bir tercihine yönelebilirler. Aklınıza burada hangisi yattıysa alıp değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Evet, geçiyoruz bir diğer karşılaşmaya. Borussia Dortmund'la Barcelona karşı karşıya gelecek sevgili dostlar. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Videoya beğeni atalım. Emeğe saygı arkadaşlar. Videoya beğenilerinizi bekliyorum sevgili arkadaşlar. Evet. Bu arada maç tahminleri olanlar maç tahminlerini yoruma yazabilirler sevgili dostlar. Videoya beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Borussia Dortmund Barça. Evet, Dortmund hafta sonu Gladbach deplasmanına gitti. Yine deplasmanda kazanamadılar. 1-1 sonuçlandı o karşılaşma.
Barça'da Real Betis deplasmanına gitmişti lig karşılaşmasında. 2-1 öndeydiler. Son dakika 95'te yediler golü. Maç 2-2 sonuçlandı. Burada arkadaşlar bir Şampiyonlar Ligi mücadelesi. İki takımın da puanı aynı. 12'şer puandalar. İki takımın golleri değerlendirilebilir burada. Fakat şöyle baktığımız zaman da tabii ki Barça daha iyi arkadaşlar. Yüksek oran aramak isteyen arkadaşlar. Maç sonu 2. Yaklaşık 2 bandında oranı var. Maç sonu 2'nin, yani Barça kazanırın sevgili dostlar. Bu tercihe yönelebilirler. Ya da deplasman 1.5 üst değerlendirebilirler. Onun da yüksek oranı var çünkü 1.80 bantlarında oranı var. Sonuçta ne olur ne olmaz diye Dortmund kendi evinde çünkü bu sezon kendi evinde iyiler. Signal Iduna Park'ta oynanacak bir maç sevgili arkadaşlar. Zaten ideal değerlendirmek isteyenler bu maç arkadaşlar karşılıklı gol var. 2.5 üst yaklaşık olarak 1.30-1.35 bantlarında oranı geziniyor şu an için arkadaşlar. Bu seçeneklere gidebilirler. Oranları hatta daha da bir tık orada 1.40-1.45 arasında veya 1.40-1.50 arasında aramak isteyenler MKG var. M2.5 üst kombosu yaparak oralarda bırakabilirler arkadaşlar. Aklınıza hangisi yattıysa değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir. Evet, geçiyoruz bir diğer karşılaşmaya. Milan'la Kızılyıldız karşı karşıya gelecek. Şimdi dostlar Milan'da zaten son lig karşılaşmasını Atalanta deplasmanına gittiler. Orada 2-1 mağlup oldular. O karşılaşmadaki tercihimiz de başarılı sonuçlanmıştı zaten. Şimdi Kızılyıldız'la oynayacaklar. Milan 9 puanda arkadaşlar. İlk 8'e girebilmesi için bu Şampiyonlar Ligi'nde mutlaka 3 puan alması gereken maçlardan bir tanesi bu sevgili arkadaşlar. Zaten iki takım arasında kalite farkı var. Kızılyıldız'ın 3 puanı bulunuyor burada. Dediğim gibi Milan 9 puanda. Burada artık Milan bir zahmet kazansın. En az 2 gol atarak kazansın arkadaşlar. İdeal tercih maç sonu 1 ve 1.5 üst arkadaşlar. İddiada 1.30'a oran açmışlar. Yeter diyenler idealciler salabilirler. Oranı yükseltmek isteyenler maç sonu 1-2.5 üst. Ne bileyim işte ilk yarı 1.5 üst tercihine giderek oranları 1.70 1.80 bandından çekmek isteyenler bu şekilde çekebilir sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Evet, Stuttgart'la Young Boys karşı karşıya gelecek. Evet, Stuttgart'ta hafta sonu oynamış olduğu karşılaşması 3-2 sonuçlandı arkadaşlar. Bayağı gollü bir maç geçti. Geriye düştüler falan, çevirdiler. Union Berlin'le oynamışlardı. 3-2 kazandılar. Young Boys da Sion deplasmanında 3-1 mağlup olmuştu. Şimdi dostlar bu karşılaşmada zaten gollü bir maç bekliyorum ben. Stuttgart'ta bir yakın kazanmaya tarafı yakın olan taraf. Puanı da zaten şu an için baktığımız zaman da 4 puanda. Young Boys'un 0 puanı bulunuyor. Evet, devam ediyoruz. Yani karşılaşmaya baktığımız zaman da arkadaşlar maç geneli 3 gol beklenebilir burada. Tek başına Stuttgart bile 3 gol atabilir burada arkadaşlar. Belki 4 daha da fazla atar. 4-0, 4-1 bile bitebilir yani.
Düz 2.5 üstte 1.30 bandı oran açmışlar arkadaşlar. 2.5 üst maç sonu 1 yaparsanız bu maça 1.50 oran açmışlar arkadaşlar. Hangi oran yeterse bu şekilde yapmak isteyenler yapabilir. Zaten dediğim gibi daha da yüksek orana gitmek isteyenler ilk yarı 1.5 üst, işte maç geneli 3.5 üst tercihleri yaparak daha da yüksek oranlara çıkmak isteyenler bu şekilde çıkabilir sevgili arkadaşlar. Evet dostlar, videoya beğeninizi bekliyorum. Beğeni ve yorum atmayı unutmayalım arkadaşlar. Herkese bol şanslar diliyorum. Günün kuponları zaten katıla paylaşıldı. Katıla tıklayın arkadaşlar. İstediğiniz bölüm varsa oradan katıl butonuna üye olduktan sonra bakın kanalın topluluk veya üyelik sekmesinden zaten içeriklerimizi oradan görebilirsiniz arkadaşlar. Günün yüksek misli Avrupa kuponu da paylaşıldı zaten. Günün ideal kombini, ideal kuponu da paylaşıldı. Oradan görebilirsiniz. Herkese bol şanslar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.